Cumhuriyet Halk Partisi Niğde Milletvekili ve Tarım Orman Köy İşleri Komisyon Üyesi Ömer Fethi Gürer, hayvancılıkta yaşanan sorunları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme getirdi. Gürer, iki bin yirmi üç yılında sekiz yüz on sekiz bin baş hayvan ithal edildiğini, bir milyar yüz altmış üç milyon doların yurt dışına gittiğini belirtti. Köylerde çoban bulmakta zorlanıldığını aktaran Ömer Fethi Gürer, mera hayvancılığının bitme noktasına geldiğini söyledi.
Ülkemizde tarımın sorunları her geçen gün katlıyor. Hayvancılıkta da ortaya çıkan tablo vahim. Son beş yılda büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarda yedi milyona yakın hayvanımız eksilmiş bulunuyor. Kurban Bayramı'nda kesilecek hayvan varlığıyla yaklaşık on milyon hayvan beş yılda ne yazık ki kesime gitmiş olacak. Çünkü artan yem fiyatlarından dolayı özellikle küçük aile tipi işletmelerde ahırlar boşaldı. Dişi inekler kesime gitti, süt inekleri. O ineğin kesime gitmesi demek en az üç kez yavrulamanın da beraberinde yok olması demekti ve sorun katladı. İktidar bu durumu düzenleyemeyince ne yaptı? İthalata sarıldı ve yurt dışından iki bin yirmi üç yılında sekiz yüz on sekiz bin baş hayvan ithal etti. bir milyar yüz altmış üç milyon dolar yurt dışına paramız gitti. Yetmedi. Aynı dönemde otuz dört bin dört yüz on yedi ton da et ithalatı gerçekleştirdi. Yine iki bin yirmi dört yılının ilk üç ayında yüz dokuz bin baş sığır ithal edildi. on sekiz bin ton et de ithal edilerek yüz on üç milyon üç yüz doksan iki bin lirada yurt dışına verildi. Ülkede meralarımız bin dokuz yüz kırk yılında kırk dört milyon hektarken şu anda on üç milyon hektara düştü. Mera hayvancılığı neredeyse sonlanmak üzere. Özellikle büyükbaş hayvanlarda ithal edilen hayvanların ağız yapıları ülkemizdeki meradaki ot varlığının boyunun kısalığı nedeniyle tüketimine uygun olmayınca on iki ay hayvanlar kapalı olarak besleniyor ve günde on kiloya yakın yem tüketiyor. Böylece yem giderleri yüzde yetmişi oluşturup katlıyor. Hayvancılık yapan çiftçilik yapmıyorsa bu işten uzaklaşıyor. Ayrıca ülkemizde önemli ölçüde yem ithal geliyor. Neredeyse Türkiye'deki tüketilen yemi yarı yarıya ithal etmek durumunda kalıyoruz. Ahır giderleri artıyor, veteriner masrafları artıyor, işçilik artıyor. Ayrıca kırsalda boşaldığı için küçükbaş hayvanda çoban bulma sorunu var. Çünkü köyde yaşayanın yaş ortalaması elli beş.
Bu sorunların oluşumu iktidarın yanlış hayvancılık politikalarıyla doğrudan ilgili. Ama daha vahim bir durum var. Söylediğimiz zaman bunun tartışmaları da oluyor. Ne yediğimizi ne içtiğimizi bilmiyoruz diyoruz. Yurt dışından getirilen etlerde iki bin on altı yılında da bakteriler saptanmış ve bunların imhasına karar verilmişti. Yine beşinci ayda ithal edilen bir ette ortaya çıkan salmonella denilen insanlarda şiddetli ishal ve ateşe sebebiyet veren oldukça zararlı bir bakteri tespit edildi. Sorduğumuz zaman diyorlar ki oraya kesim merkezine veteriner görevlendiriyoruz. Orada helal kesim yaptırıyoruz. İncelemede bulunuyoruz. Türkiye'ye giriyor. Türkiye'ye girdikten sonra laboratuvarda burada bakteri saptanıyor, insan sağlığına zararlı. Bu nasıl kontroldür? Kim yapıyor bu denetimi? Kim getiriyor bu eti? Bu etleri insanlara tüketimi örnekleme usulü yapıldığına göre acaba başka mercilerden yurt içinde piyasaya veriliyor mu, verilmiyor mu? Bir de utanmadan piyasa regülasyonunu etkisizleştirme ve dezenformasyon amaçları amaçlı haberlere itibar etmeyin diye Et ve Süt Kurumu açıklama yapıyor. Arkadaş, bakterili ürünü getiren sensin. O geldiği yerde bunu inceleyen sensin. Türkiye'ye girdikten sonra laboratuvar denetimi yapıldı diyen sensin. Ve bu et Türkiye'ye nasıl giriyor? Kimler bu işten vurgun vuruyor? Nasıl oluyor da insan sağlığına zararlı et getiriliyor? Bu etlerin Türkiye'ye gelmemesi lazım. Kendi besicimizi, kendi üreticimizi desteklememiz lazım. bin dokuz yüz seksen dörtte hayvan varlığı olarak kendi kendine yeterli ülke bu duruma düşürüldü. O anlamda sorun da belli. Yemde sübvanse edilse, destek verilse üreticinin hayvanlarının kesime gidilmesi önlense bunlar yaşanmayacaktı. Canlı canlı karnından yavru çıkan inekler kesilirken seyredildi. Bugünkü süreç bilinçli olarak yaratıldı. Sudan'da çiftlik kurulmaya gidilmişti. Sudan'da çiftlik kurulma olayında şirket kuruldu. Cumhurbaşkanı feshetti. Şimdi Sudan'la yeni bir anlaşma yapılıyor. Oradan et gelecekmiş, hayvan gelecekmiş, tarla ürünleri gelecekmiş, yumurta gelecekmiş. Ya on dokuz günde oradan buraya konteyner geliyor. İlginçtir. Bakın bunu çoğunuz bilmiyorsunuz. Bu da bardo. Bardo sakatatı geliyor. Yani katırın kuzeninin sakatatı ülkeye ithal edilecekmiş, gümrüğü sıfır. Buna nerede kullanacaksınız? Niye kullanacaksınız? E mevzuat böyle. Bu mevzuatı ben yedi yıl önce burada bardoyu yine göstermiştim. Düzelteceğiz dediler. Şu anda baktım Sudan'dan bardo da geliyor, gözünüz aydın. Yani bu kadar anlamsız, bu kadar manasız, bu kadar Türkiye'nin tarımını hiçe sayan bir anlayış bu ülkede gelmedi. Bu yönetimi bu yönden de kınıyor. Hepinizi saygıyla
Sayın Gürer, teşekkür ediyorum.